Merhaba, glutensiz unsuz mercimek krebi yapıyoruz. Bir yumurta, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ve geceden ıslattığımız iki yemek kaşığı mercimek. İstediğimiz baharatlardan bol miktarda ekliyoruz ki mercimek tadı gelmesin. Biraz karbonata çok az sirke ekleyip karıştırıyoruz ve sonrasında iyice blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir hale gelince yanmaz yapışmaz tavayı azıcık yağlayıp arkalı önlü iki eşit parçada pişiriyoruz. Bu miktarlardan iki tane krep çıkıyor. Altını kontrol ederek diğer yüzünü çevirebilirsiniz. Yaklaşık her bir yüzü üç buçuk dakikada pişiyor. Şimdi tabağıma alıyorum ve ikinci parçayı da aldım. Bu şekilde pizza gibi dilimleyip yanına istediğiniz kahvaltılıklarla çok güzel oluyor. Yanına bol yeşillik eklemeyi unutmayın çünkü bol protein oluyor. Ben domates sosu da ekledim. Deneyeceklere afiyet olsun.